Nehir, ekranımı görebiliyor musun?
Evet hocam.
Tamam. Teşekkür ederim. Sevgili öğrenciler, bugün sizlerle metin türlerini işliyoruz. Dersimize masal ile başlayalım. Masal nedir? Masal, kahramanları arasında olağanüstü şahıs veya yaratıkların bulunabildiği, anlatılan olayların tamamıyla gerçek dışı olduğu, yer ve zaman ögesinin ise daima belirsiz olduğu bir anlatı türüdür. Şimdi tek tek masalların özelliklerini inceleyelim. Biliyorsunuz size Keloğlan'la ilgili bir masal anlatmıştım okuldayken. Açıl sofram açıl diye. Masallar tamamıyla hayal ürünüdür çocuklar. Masaldaki olaylar gerçek değildir. Deniz, mikrofonunu kapatır mısın?
Hocam bir şarkı da şey dinliyor.
Masallar anonimdir. Anonim ne demek? Yani masalda ilk olarak kim yazmış, kim ilk olarak o masalı anlatmış bunu bilmiyoruz. Dolayısıyla masallar artık bütün halkın, bütün milletin ortak ürünü haline gelmiştir. Masallar tekerlemelerle başlar, tekerlemelerle biter ve masalın orta yerlerinde de tekerlemelere rastlarız. Bana masal tekerlemesi bilen var mı? Söylemek isteyen var mı? Masal tekerlemesi.
Hocam söyleyebilir miyim?
Söyleyebilir miyim hocam?
Evet Nehir.
Bir varmış bir yokmuş.
Evet.
Evet. Evvel zamanlar içinde, kalbur zamanlar içinde. O işte.
Evet.
Öyle işte.
Onu biliyorsun. Teşekkür ederim. Başka söylemek isteyen var mı? Başka bir tekerleme örneği vermek isteyen?
Hocam Efe vardı.
Efe, aynısını mı söyleyeceksin? Başka bildiğin var mı?
Hocam aynısını söyleyecektim.
Tamam. Efe'cim bunu okur musun? Tekerleme örneklerini.
Tamam. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer top oynarken, eski hamam içinde horozlar tellal iken, pireler hamal iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, anam düştü beşikten, babam düştü eşikten, biri kaptı maşayı, dolandım dört köşeyi.
Diğerini de okuyayım mı?
Evet.
Az gitti, uz gitti, dere tepe düz gitti. 6 ay bir güz gitti. Kahve tütün içerek, lale sümbül biçerek gitti. Gitti. Bir arpa boyu yol gitti.
Teşekkür ederim. Şimdi çocuklar masallar başlarken biliyorsunuz evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer top oynarken eski hamam içinde, horozlar tellalıken, pireler hamalıken böyle sizi hayal dünyasına hazırlamak amacıyla bir tekerlemeyle başlar. Ve tekerlemenin ortalarında kahraman diyelim bir yere gider. Gittiği yeri şöyle bir ifade eder. Az gitti, uz gitti, dere tepe düz gitti, 6 ay bir güz gitti diye. Masalın içinde de böyle tekerlemeler var. Masal bitince de sonunda işte onlar erdi muradına, biz çıkalım kerevetine, gökten üç elma düştü gibi böyle tekerlemeler kullanılır. Bu tekerlemeler çocukların biliyorsunuz çok hoşuna gider. Masallar da genellikle çocuklara hitap eden türlerdir. Masallarda şahıslara, kişilere bakalım. Masaldaki kişiler toplumun her tabakasından, her kesiminden olabilir. Bunun dışında masallarda gerçek hayatta rastlayamadığımız periler, devler, cinler gibi olağanüstü varlıklar da masallarda kahraman olarak karşımıza çıkabilir. Masallarda yer ve zaman kavramları çocuklar belirsizdir. Bunun dışında masallar anlatılırken geniş zaman veya öğrenilen geçmiş zaman kipi çok sık olarak kullanılır. Burada bir Deniz örnek metni okur musun bize? Deniz Önal.
Peki.
Evet.
Peki. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde bir padişahın şirin mi şirin tatlı tatlı bir kızı ve oğlu varmış.
Hocam, hocam, hocam özür dilerim geç kaldığım için, gelebilir miyim?
Gel. Evet, devam.
Padişah her iki çocuğunu da her şeyden çok sever, onları ne isterse derhal yerine getirirmiş.
Teşekkürler. Egemen'cim mikrofonunu kapat. Evdeki sesler geliyor yayına.
Hocam
Evet, dinliyorum.
neden mış mış mişi ya bir durun.
Hocam kapattım.
Neden mış mış mişi kırmızıyla yazmış?
Ben özellikle yazdım çünkü o özelliği anlatıyor burada. Anlatımda genellikle geniş zaman veya öğrenilen geçmiş zaman kullanılır. Masallarda mış mişli anlatımın sıklıkla kullanıldığını görün diye ben onları kırmızı yazdım Batuhan'cığım.
Bir şey sorabilir miyim?
Tamam hocam.
Evet Nehir, dinliyorum.
Hocam mesela Harry Potter. Onda sihirler falan var. Ama o masal değil.
Evet.
Nasıl oluyor o zaman? Hayır, değil mi?
Harry Potter için fantastik roman tabirini kullanabiliriz. Fantastik bir anlatımı vardır. Modern dönem romanlarından fantastik roman çok sık okuyorsunuz siz zaten. O masal değil çünkü Harry Potter'ın bir yazarı var değil mi Nehir? İçinde birden fazla olay var.
Evet.
Bazı olaylar gerçek hayatta olabilir, bazıları olamaz. Yani Harry Potter masal değildir. Harry Potter fantastik roman türüdür.
Heh.
Şimdi mikrofonlarımızı kapatalım tekrar. Sevgili öğrenciler, masallar bir eğitim amacına sahiptir. Siz daha okula gitmeden bile anneniz, babanız, çevrenizdeki kişiler belki size masal anlatmıştır. Çünkü daha küçük çocukları okula gitmeden bile masallar yoluyla eğitmeyi amaçlar toplum. Masallar bu yönüyle didaktik yani öğretici özellik taşır. Sevgili öğrenciler, mesajlar bölümünü benimle iletişim için kullanın sadece. Bunun dışında aranızda konuşmayın. Masallarda iyilik, kötülük, doğruluk, haksızlık, adalet, zulüm, alçak gönüllülük, kibir gibi zıt durumların temsilcisi olan kişilerin sürekli mücadele ettiğini görürsünüz. Yani siz bir masalı okursunuz, zenginle fakir, güçlüyle zayıf, iyiyle kötü, hep bunlar arasında bir çatışmanın, bir mücadelenin söz konusu olduğunu görürsünüz. Ve iyi olan taraf her kimse daima masallarda iyiler kazanır. Masallar hep mutlu sonla biter. İyi olanlar ödüllendirilir, kötü olanlar ise kaybeder. Bazen onlar da cezalandırılır. Pekala. Sevgili öğrenciler, şimdi sizin ekranınıza dönüyorum tekrar. Fable türünü hatırlatmak isteyen var mı bana? Fable neydi?
Hocam ben yapabilir miyim?
Ben
Hocam ben yapabilir miyim?
Evet, bir saniye bakıyorum kimle.
Söyleyebilir miyim?
Deniz söylemek istiyor.
Hocam ben Nehir.
Hocam.
Bir dakika Ayşe söyle. Miray sen konuşmadın. Miray sen anlat.
Hocam içinde hayvanların bulunduğu paragraflar, filmler, masallar, onlara fable deniliyor hocam.
Evet.
Aslında Miray'ın da dediği gibi fable'larda kahramanlarımız hayvanlar. Hayvanların ya da insan dışındaki varlıkların kahraman olduğu masal türüne biz fable diyeceğiz. Yani özetlemek gerekirse aslında fable'lar bir masal türüdür. Ama farkı ne masaldan? Bu sefer kahramanlarımız insanlar değil. Kahramanlarımız kimler? İnsan dışı olan varlıklar, hayvanlar olabilir, bitkiler olabilir, değil mi? Hatırlar mısınız, size sınav sorusu olarak sormuştum. Karga ile tilki metnini. Hatırladınız mı?
Hocam ben hatırladım.
Hocam çok önceden ben hatırladım.
Tamam. Evet, ilk sınavımızdaydı değil mi? Pekala. Şimdi mikrofonlarınızı tekrar kapatın çocuklar. Fable'ı öğrenelim tek tek. İnsanlar arasında meydana gelen olayları sanki hayvanlar, cansız varlıklar, bitkiler yaşıyormuş gibi anlatan masallara fable diyoruz çocuklar. Fable'lar bu yolla insanlara ahlak dersi vermek, ibret vermek ister. Kahraman olarak insan dışındaki varlıkları seçmek olayı daha ilginç kılar, değil mi? Daha ilgi çekici yapar. Fable'larda iki tane söz sanatından çok sık yararlanılır çocuklar. Bunlardan biri kişileştirme, biri konuşturmadır. Peki kişileştirme ne demekti? İnsana ait özellikler hayvanlara verilirse kişileştirmedir. Örneğin sabah bahçeden geçerken ağaçlar bana selam verdi. Ağaçların selam vermesi kişileştirmedir, değil mi?
Hocam dondunuz böyle.
Tamam, arada olur Nehir'cim. Sesimi duyman daha önemli. Bunun dışında güneş bana günaydın dedi dediğimde güneş benle konuşuyor. Güneşin konuşuyor olması nedir? Konuşturma sanatı. Sevgili öğrenciler, yine bir metnimiz var. Ubeyde burada mı?
Hocam okuyabilir
Ubeyde.
Yok hocam.
Beliz.
Buradayım hocam.
Beliz'cim metni okuyacaksın.
Beliz burada.
Diğerleri mikrofonu kapatsın lütfen. Sadece Beliz'in mikrofonu açık kalıyor.
Hocam Beliz yanlışlıkla çıktı.
Hayır, buradayım.
Tamam. Burada. Herkes mikrofonu kapatsın. Beliz sadece açsın mikrofonu. Oku tatlım.
Aslan ile fare. Herkes herkese yardım etmeli. Ben büyük o küçük dememeli. İki masalım var bunun üstüne, başka da bulurum isteyene. Aslan toprakla oynuyormuş bir gün. Bir de bakmış pençesinde fare. Aslan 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 yüklemiş o gün. Bir saniye. Heh. Kıyamamış canına, bırakmış yere. Boşuna gitmemiş bu iyiliği. Kimin aklına gelir farenin aslana iyilik edeceği? Etmiş işte. Hem de canını kurtarmış. Bir gün birinde aslan biraz çıkayım derken ormandan düşmüş bir tuzağa, ağlar içinde kalmış, kükremiş durmuş boşuna. Bereket fare usta yetişmiş imdadına. Bu iş kükremekle değil kemirmekle olur demiş. Başlamış incecik dişleriyle işletmeye. Gelmiş ipin hakkını kıtır kıtır. Bir ilmik kopunca ağdan hayır mı kalır? Sabır biraz da zaman alır. Güçten öfkeden daha yaman.
Güzel. Teşekkür ederim. Sevgili öğrenciler, buradaki olayı bana özetlemek isteyen var mı aranızda? Burada nasıl bir olay geçiyor?
Ben özetleyebilir miyim?
Evet, dinleyelim.
Hocam ben özetleyebilir miyim?
Hocam.
Batuhan özetle.
Hocam şimdi bir tane aslan ve fare var. Aslan pençesinin yanında bir tane fare görüyor ve fareye kıyamıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Ama onun ona iyilik, farenin aslana iyilik edeceğini bilemiyor. Bir gün ormandan çıkayım derken tuzağa yakalanıyor. Fare de gelip ipleri kemiriyor işte, kurtarıyor onu.
Güzel. Şimdi çocuklar, Batuhan'ın da dediği gibi bir gün ormanda bir aslan toprağa eşelerken pençesine bir fare takılıyor. Fareyi görüyor, onun canına kıymak istemiyor, onu serbest bırakır. Hiç onun bir gün ona karşılığında iyilik yapacağı aklına bile gelmez. Bir gün ormanda gezerken bir avcının ağına takılır. Ağın içinde kükreyip durur, yapacak hiçbir şey yok, ağa takılmış. Fare gelir der ki bu iş kükremekle olmaz tabii ki. Ağları kemirmek lazım. Başlar fare ağları kemirmeye. Zaten bir ağı kemirse hepsi açılacak. Aslan farenin kemirgenlik özelliği sayesinde tuzaktan kurtulur. Peki buradan nasıl bir ders çıkarabiliriz? Nasıl bir sonuç çıkarabiliriz? Birden fazla kişi söz hakkı alabilir.
Hocam söyleyebilir miyim?
Dinliyorum. Evet.
İyilik yapan iyilik bulur.
İyilik yapan iyilik bulur. Evet, bunu çıkardık. Başka ne tür çıkarımlar yapabiliriz buradan?
Hocam söyleyebilir miyim?
Dinliyorum.
Hiç kimseyi küçümsememeliyiz.
Kimseyi küçümsememeliyiz, değil mi? Her canlının kendince maharetli olduğu işler vardır.
Hocam ben de söyleyebilir miyim?
Başka? Evet Miraycığım.
Ön yargılı olmamalıyız.
Biraz açar mısın? Mesela burada ön yargıyı nerede hissettin?
Hocam çünkü farenin ona o kadar büyük bir canlıya yani kendisine iyilik yapacağını düşünememiş hocam.
Evet. Kimsenin aklına gelmez değil mi?
Ön yargı bence bunlar.
Küçücük bir farenin koskoca ormanların kralı aslana yardımcı olabileceği, faydasının dokunabileceği kimsenin aklına gelmez değil mi?
Evet.
Yani bu konuda ön yargılı olmamalıyız diyorsun. Pekala.
Evet.
Şimdi hepinize çok teşekkür ederim çocuklar emekleriniz için. Şimdi soru açayım biraz size. Bakalım metinlerle ilgili, metin türleriyle ilgili ne tür sorularla karşılaşabilirsiniz? Bunlar üzerine biraz düşünelim. Evet. Bir soru ekrana yansıttım. Bunu bize bakayım listeden. Pek söz hakkı almayan birine söz hakkı vereyim ben. Mesela Betül, bugün söz hakkı almadın değil mi? Betül, bu metni okur musun bize gür bir sesle?
Yıllar önce bu memlekette bir adam yaşarmış. Bu adam çalışmak için çok uzaklara gitmiş ve yıllarca çalışmış. Sonunda memleketine dönme zamanı gelmiş. Biriktirdiği 3000 akçe ile evin yolunu tutmuş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş, 7 yıl bir güz gitmiş. Evine doğru giderken yolu bir şehre düşmüş. Burada biraz dinlenmeye karar vermiş.
Evet.
Yukarıdaki metnin türü aşağıdakilerden hangisi olabilir? B. Masal.
Evet sevgili çocuklar, sorular size nasıl gelir? Der ki yukarıdaki metnin türü. Metin türü deyince aklınıza bu metin hikaye mi, fable mı, masal mı, haber yazısı mı düşüneceğiz. Bakıyorum diyor ki bana,
Hocam haber yazısı ne oluyor?
daha onu anlatmadım ama sen okulda anlatmıştım, hatırlar mısın? Mesela bir gazetede haber görürsün.
Gazetede gördüğün haberler var ya, onlar haber yazısı. 5N 1K sorusuna yanıt verir. Bir olay, mesela diyelim bir trafik kazası oldu. Allah korusun, Yalova'da diyelim bir trafik kazası olmuş. Onun haberini gazetede, Yalova'nın yerel gazetesinde okursun. İşte termal yolunda saat işte bilmem 8'de iki araç çarpıştı diye haber yazısını okursan bir haberde bu haber yazısı olur. Anladın mı Batuhan? Hatırladın mı bunu?
Evet hocam.
Tamam. Şimdi bakın. Bak diyor ki az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş, 7 yıl bir güz gitmiş. Bak hemen masal tekerlemesi dikkatimi çekti değil mi? Dolayısıyla hep mış mış kullanmış. Bir olay var içinde, kahramanımız var. Demek ki biz bunun masal olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi siliyorum bunu. Evet. Hanım Nur, metni okur musun? Bu senin sorun Hanım Nur.
Tamam hocam. Bir dala konmuştu karga cenapları, ağzında bir parça peynir vardı. Sayın tilki kokuyu almış olmalı. Ona nağme yapmaya başladı. Oo, karga cenapları merhaba. Ne kadar güzelsiniz. Ne kadar şirinsiniz. Yukarıdaki metnin türü aşağıdakilerden hangisidir? Fable.
Evet, neden fable olduğunu düşündün? Doğru cevap.
Çünkü Fable'da sadece hayvanlar konuşur. Ve insan
Peki burada hangi hayvanlar konuşmuş?
tilki, karga, karga.
Tilki, evet, karga değil mi? Tilki ile karga arasında diyaloglar geçiyor.
Evet.
Konuşturma sanatı yapılmış. Demek ki ben bunun bir fable'a ait olduğunu söyleyebiliyorum. Çok güzel. Teşekkür ederim sana da. Evet. Şimdi bir bakayım başka kimler söz hakkı almamış. Hilmi Yalın. Yalın, mikrofonunu açar mısın?
Evet hocam.
Ekranımı görebiliyor musun şu an?
Bir dakika görüyorum.
Tamam. Bu soruyu okuyacaksın. Bunu sen çöz.
Tamam. İçimden okuyabilir miyim?
Tamam, sen içinden oku, ben dışarıdan okuyayım, olur mu?
Hı hı.
Şimdi numaralandırılmış cümlelerden hangisi masal türünün özelliklerindendir? Yani masalın özelliğidir. Bunları bulacağız. Genellikle mutlu sonla biter diyor. Doğru mu sence, yanlış mı?
Doğru.
Doğru. Buna bir tik atayım. Ama tik atamıyorum galiba. Evet, tik atalım. Doğru. Başında, ortasında ve sonunda tekerleme olur. Bu doğru mu masal için?
Evet hocam.
Bu da doğru değil mi? Aferin. Zaman unsuru belirsizdir diyor. Doğru mu masal için?
Evet.
Doğru. Olağanüstü olaylar ve kahramanlar yer alır. Doğru mu?
Evet hocam hepsi.
Cevabımız D. Hepsi.
Denizli.
Bakın masalın özelliklerini de böylelikle tekrar etmiş olduk. Masalın özelliği neymiş? Mutlu son. Başında, ortasında, sonunda tekerleme. Zaman unsuru belirsiz. Olağanüstü olaylar ve kahramanlar da yer alır. Bunları silelim şimdi. Evet sevgili öğrenciler. Şimdi
Hocam
dinliyorum seni.
başka soru olsaydı ben yapabilecek miyim diye soracaktım da kalmamış.
Ha, kalmadı canım ama yine ileriki derslerimde yine yaptıracağım, merak etme. Hepinize umarım söz hakkı vereceğim. Pekala, metin türlerinden hikayeyle devam edelim. Sevgili öğrenciler, ben size dedim ki masallar gerçekte yaşanmamıştır. Hayali olaylardır. Ama hikaye, öykü öyle mi? Hayır. Hikaye öyküye geçiyoruz şu an. Hikayede, öyküde gördüğünüz olaylar ya gerçekten biri tarafından yaşanmıştır ya da bir kişi kurgulanmış bile olsa bir kişinin yaşayabileceği tarzda kurgulanmıştır. Yani yaşanma olasılığı o olayın vardır. Tamam mı? Demek ki hikaye masala göre daha gerçekçidir. Daha hayata uygundur. Anlaştık mı? Hikayede de tıpkı masalda gördüğünüz gibi olay, yer, kişiler, zaman unsurları vardır. Bu unsurlar hikayelerde bulunur. Bunun dışında çocuklar hikayelerin ilk bölümüne serim bölümü deriz. Yani hikayelerin ilk birkaç paragrafı serim bölümüdür. Burada neler anlatılır? Burada kısaca olaya bir giriş yapılır. Mekan tasvir edilebilir. Kişilerden biraz bahsedebilir ama tam olay net olarak verilmez.
Yani hikayenin ilk bölümlerine serim bölümü deriz. Ardından hikayenin ilerleyen sayfalarında, ilerleyen paragraflarında bir olay yaşanmaya başlar. Olay içerisinde merak unsurları vardır, çatışmalar olabilir. Burada bir düğüm oluşur. Yani senin en çok meraklandığın, acaba daha sonra ne olacak dediğin bölüme düğüm bölümü deriz. En uzun bölüm düğüm bölümüdür. Ardından olay çözülür. Artık merak edeceğin hiçbir şey kalmaz. Buna çözüm bölümü deriz. Yani hikayelerin serim, düğüm, çözüm olmak üzere 3 bölümü vardır. Hikayelerde genellikle geçmiş zaman vardır. Masallarda mış miş muş muş vardı ama hikayelerde genellikle dı, di, du, dü şeklinde geçmiş zaman kullanılır. Örnek hikayemizi bakayım kime hiç söz hakkı vermedim konuşmayanlardan.
Hocam okuyabilir miyim?
Bir daha Utku okusun. Utku, sesimi alabiliyor musun?
Evet hocam.
Evet, bu metni sen okuyacaksın Utku.
Hocam. Ahmet Bey, hocam görüntü gitti. Ahmet Bey dışarı çıkıp aceleye atını değiştirdi. Padişahın otağını tek başına arayacaktı. Güneş batmış, hava kararmaya başlamıştı. Köpüren derelerden geçti, orman yollarına girdi. Tepelere çıktı, dört yana naralar savurdu. Sesinin yankılarından başka bir karşılık alamadı. Yağmur durmuyordu. Yarın erkenden çıkar bulurum diyerek geri döndü. Dizgini boş bırakıyor, geldiği yollardan atının içgüdüsüyle dönebiliyordu.
Bakın burada kısa bir olay var. Ahmet Bey padişahın otağını yani çadırını aramaya yola koyuluyor. Kahramanımız kim? Ahmet Bey. Ne zaman bu işi yapıyor? Bakın güneş batmış, hava kararmaya başlamış. Demek ki akşam saatlerinde bu olay gerçekleşiyor. Olay ne? Padişahın çadırını atıyla araması. Değil mi? Peki bu olay nerede geçiyor? Bakın köpüren derelerden geçiyor, orman yollarından geçiyor, tepelere çıkıyor, değil mi? Demek ki mekan bir orman. Gördük mü? Hikayenin unsurlarını bu şekilde tespit edebiliriz. Zaman, akşam zamanları, mekan orman, kişimiz Ahmet Bey, olay ise padişahın atını arıyor olması. Demek ki hikayeler masallarla kıyaslanınca yaşanabilir, gerçekten olabilir. Kahramanları gerçekten günlük hayatta karşımıza çıkabilecek kişiler olabilir. Değil mi? Hikayeler yani öyküler daha gerçekçidir masallara göre. Şimdi Yoklama alacağım çocuklar. Adı okunmayan çıkmasın.